Rinoplasti ameliyatı olmaya aday hastaları en çok tedirgin eden konuların başında burun uçlarının top gibi kalmasıdır. Yani top gibi kelimesini kullanıyorum aslında, çok hani böyle tıbbi bir terim değil ama hastaların cidden birçoğu bu kelimeyi kullanıyor bana. Yani doktor acaba burun ucum top gibi kalır mı? Top gibi kalmasın aman diye böyle vurgularla. Bu konuyu birazcık detaylandırmak istiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ameliyattan sonra erken dönemdeki tüm hastaların burun uçları şiş oluyor. Yani böyle o erken dönemde alçının altında veya alçının çıktığı ilk günler burun ucunu biraz şiş görmeniz veya böyle top gibi görmeniz gayet normal. Zamanla o ödem geçecek ve o deri tabana adapte olup istediğimiz şekli alacak. Yani dolayısıyla böyle benim burun ucum top gibi oldu diye böyle panik yapmayın lütfen. Benim şu an bahsedeceğim senaryolar artık burun son halini aldıktan sonraki süreçten bahsediyorum. Yani 6 ay 1 yıl sonraki süreçten bahsediyorum. Eğer burnu son halini aldı ve cidden hani böyle top gibi oval bir burun ucumuz var. Burada açıkçası 3 ihtimal söz konusu. Bunlardan ilki deri kalınlığınızla alakalı. Yani deriniz kalın olabilir. Biz daha önceki videolarda da hani belirttiğim gibi biz maalesef bu ameliyatlarda alıp o derinizi inceltemiyoruz. Ki inceltme işlemleri cidden riskli işlemlerdir. Dolayısıyla ameliyattan sonraki o deri kalınlığınız bir miktar o top gibi görüntüye yol açabilir. Özellikle burun üst kısımlarında yapılan manevralarda bu burun içi uyumu da göz önünde tutulmamışsa top gibi görüntü çok çok daha ön plana çıkabilir. İkinci olası problem deri ile altındaki iskelet arasındaki uyum problemleridir. Bazen cerrahi teknikte veya deri kalınlığına bağlı olarak alttaki iskelet üstteki deriye göre birazcık daha küçük bırakılmakta. Bu gibi durumlarda maalesef üstte kalan o bol deri top gibi bir görüntüyle karşımıza çıkabilmektedir. Son olası senaryo ki bunu daha az görüyoruz açıkçası, cerrahi tekniğe bağlı olarak burun ucun top gibi görülmesidir. Benim uyguladığım birçok revizyon cerrahisinde maalesef hani burnu açtığımda o burun ucuna çok fazla gereksiz yere manevralar yapıldığı, gereksiz yere kırdak parçacıkları konduğunu görüyorum. Hiçbir şey yapmadan o parçaları çıkartıp biraz burun ucuna şekil verdiğimde o burunun top gibi görüntüsünün kaybolduğunu net bir şekilde görüyorum bu hastaların takibinde. Son olarak şunu söylemek istiyorum. O burun ucunun biraz böyle top gibi kalma süreci aslında çok sık gördüğümüz bir durum değildir. Ama erken dönemde geçici olarak neredeyse hastaların birçoğunda gördüğümüz bir süreçtir. Dolayısıyla erken dönemdeyseniz lütfen gereksiz panik yapmayın. Gereksiz böyle kaygılar içine girmeyin. Birazcık mutlaka kendinize zaman tanıyın.